Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere güzel bir oyun göstermek istiyorum. Beyazlarda Hindistanlı ve gerçekten de çok güçlü bir oyuncu Nihal Sarin, genç yetenek ve siyahlarda da yine bir diğer genç yetenek Bulgaristan vatandaşı Türk asıllı Nurgül Salimova var. Tabii ki bu oyundan sonra da Nurgül'le konuşma fırsatım oldu. Hem maç hakkında değerlendirmeler aldım <clears throat> hem de neler hissettiğini söylemiş oldu. O yüzden sizlere de paylaşmış olacağım bunları. Nihal Sarin tabii ki hepimizin de tanıdığı genç bir isim. Özellikle Magnus Carlsen'le hızlı oyunlardan tanıyoruz belki kendisini. 1+0'da çok çok popüler ve normal oyunlarda Rapid Chess'te de çok iyi olduğunu söyleyelim. O yüzden Nurgül için zor bir karşılaşma aslında. 18 yaşındaki International Master, Uluslararası Usta Nurgül Salimova bakalım Nihal Sarin karşısında nasıl oynamış. Öncelikle Nurgül'ün hani bu açılışla ilgili söylediklerini söylemek istiyorum. Nihal aslında her şeyi oynayabilen bir oyuncu. O yüzden antrenörümle birlikte konuştuğumuzda çok da fazla hazırlık yapmadık dedi. Ki mantıklı gözüküyor çünkü günde belki yani en az 5 karşılaşma oynuyorsunuz ve her rakibe hazırlanmak bu kadar kolay olmuyor. Ve Nihal Sarin gibi bir oyuncuya da hazırlık yapmak aslında o kadar kolay değil. Ve Nihal de zaten bunu boş çıkarmamış ve B3 oynamış. B3'ten sonra bu arada Hindistanlılar son dönemde B3'ü çok fazla oynuyorlar. Hatta Adiba'nın da Chessable'da bir kursu var. Geçtiğimiz günlerde onunla ilgili bir muhabbet de dönmüştü arkadaşlar arasında. B3'ü Adiban çok da fazla paylaştığı için son dönemde Hindistanlılardan B3'ü görüyoruz. At F6 oynanmış. Fil B2, D5, at F3, E6 ve E3'ten sonra şimdi fil D6 hamlesinin oynandığını görüyoruz. Hatta şu okları da kullanmış olalım. Fil D6 oynandı en son hamle olarak ve D4'te merkeze almaya karar veriyor beyazlar. Sadece B2'deki filin nasıl gelişeceği tabii ki çok önemli. Ancak böyle C4 oynayıp belki aldırıp sonrasında bu filin çaprazını belki o zaman açma imkanımız bulunacak. Bakalım nasıl devam edecek beyazlar burada. Rok oynandı. Fil D3 ve A5'in ardından şimdi A3'e A4 oynandı. B4'de de burada B6 tercihini görüyoruz. B6'dan sonra tabii ki fili buradan çıkamayan siyahlar fili muhtemelen A6'dan burada değişmeye çalışacak. Ve rok'tan sonra da fil A6 hemen geliyor zaten. Şimdi fil A6'dan sonra tabii ki buradaki nazaran iyi fili bu fille değişmek istemiyorsunuz. O yüzden burada B5 oynandı ve B5'ten sonra fil B7 hamlesinin geldiğini görüyoruz. Şimdi aksi takdirde eğer değişirseniz burada bu filler arasında bir kıyaslama yaparsak tabii ki siyahların fili çok daha iyi kalacak. O yüzden burada B5 hamlesini oynamış oluyor. Fil B7'ye çekildi ve fil B7'den sonra at BD2, şimdi C5 oynanmış oluyor. C5'ten sonra tabii ki Siyahlar da aslında taşlarını daha iyi bir şekilde konumlandırmış olacak. O yüzden B çarpı C6 geldi. A çarpı C6 ve şimdi o beklediğimiz C4 hamlesi de Nihal'den geliyor. Ve fil A6'dan sonra da hala bu çaprazda duruyorsunuz ve aslında bu filleri değişmek için bakıyorsunuz da. Vezir E2 oynandı. Vezir E2'den sonra at A5 ve at A5'ten sonra C D5'e, şimdi fil D3, vezir D3 ve at D5 hamlesi de oynanmış oluyor. Tabii ki böyle şeylerde aklıma ilk E4 oynamak ve sonrasında yine bu çaprazı açmak geliyor ki Nihal'in de aynı şekilde aklına gelmiş. Ama buradaki sıkıntılardan bir tanesi E4'ten sonra at F4'e zıplıyor ve tabii ki vezirinizi istemiş oluyor. Bu noktada vezir E3 ve at G6 ile beraber atınızı daha normal bir kareye dönmüş oluyorsunuz ama hala filin tabii ki çaprazı açılabilir durumda kalıyor. G3 oynandı ve G3'ten sonra şimdi vezir D7 ve vezir D7'den sonra da H4 hamlesinin geldiğini görüyoruz. Beyazların konumu belki birazcık daha iyi olabilir bu noktada ama çok sert bir tercih Nurgül'den geliyor ve F5 oynuyor burada. F5'ten sonra vezir D3 ve vezir D3'ten sonra da at B3'e gitmiş oldu. Tabii ki beyazların burada endişe etmesi gereken tek şey, siz burada G3 H4 oynadıktan sonra buradaki beyaz karelerin zayıflığı. Yani buradaki beyaz karelerle ilgili henüz bir durum yok. Ama oyunun sonuna doğru taktik fikirler burada çıkabilir ki düşünürsek beyazların hiçbir zaman artık beyaz fili olmayacak ve tabii ki siyahların da beyaz fili yok ama oraya manevra edebileceği birkaç at var gerçi, burada bir tanesi değişiyor. At B3, AB3 ve şimdi E5 hamlesi oynanmış oldu. E5 güzel gibi gözüküyor filin, evet o çaprazı kapatılıyor ama tabii ki filin aslında gidebilecek o kadar da fazla karesi kalmadı. Ama aynı zamanda kendi filinin de aktivitesini burada engellemiş oluyor. Bir de beyaz kareler sonuna kadar açılmış oluyor. Dikkat edin buraya. Fil C7'ye döndü. Vezir B3'ü alıyor şimdi ve at E7'den sonra tabii ki atın gelebilecek diğer karesi D5 olacak muhtemelen. Fil C3'ten sonra da at D5'e gitmiş oldu ve şimdi fil B4'ten sonra da kale C8'e gelmiş oluyor F'deki kale. Kale A C1 ve fil D8. Tabii ki artık bu filin yapacak çok da fazla bir şey yok. Muhtemelen buradaki filleri E7'den değişmek mantıklı gözüküyor. Şah G2 H6 ama burada güzel bir fikir bulmuş oluyor ve Nurgül burada G5 hamlesini oynadı. G5 aslında ona da sordum. Yani burada belki de oyundaki en iyi hamlelerden bir tanesi. Çünkü hemen B5 oynama imkanınız olmuyor. Çünkü kale C8, kale C8 değişimlerinden sonra kale B1'e bu piyonu kaybetmiş oluyorsunuz ve bu piyonun kaybedilmesi tabii ki oyunun da belki de kayıp olmasına sebep olacak. Çünkü şah çok güvende. Hiçbir şey yapamıyorsunuz ama G5 hamlesinden sonra Dikkat ederseniz burada HG5, HG5 ve H hattı açılmış oluyor. Şimdi buralardan bir şeyler deneyecek Nurgül. At D2'ye döndü ve şimdi G4'ten sonra da aklımıza tabii ki vezir H7 ve devamında vezir H3 fikirleri de gelmiş oluyor ki burada F4 oynandı ve vezir H7 oynanmış oldu. Bilgisayar bunu çok fazla beğenmiyor ama konuşmamızda şunu da söyledim. Ya vezir H7 bana çok çok güzel geldi. Çünkü vezir H7'den sonra şimdi rakip kale H1 oynuyor ve kale H1'den sonra siz şimdi tamamen durumu farklı bir yere çeviriyorsunuz ve direkt vezir B7 ile aslında hem vezir kanadına gitmiş oluyorsunuz hem de muazzam bir çapraza sahip olmuş oluyorsunuz. Şimdi burada aslında yani bilgisayarın gösterdiği beraberlik ve vezir H7'den sonra aslında konumu beğenmiyor ama baktığımız zaman bir tane taktik hamle sebebiyle beğenmiyor ve onu da şimdi birazdan sizlere göstereceğim ama buradaki durumlardan bir tanesi artık kale H1'e gittiği için beyazlar yani tahtanın her iki tarafında savaş vermeye çalışıyor ve bu da çok çok zor aslında. Şah F2 bu beraberliği kurtaran tek hamle ve oradan sonra da B5'e. Şimdi burada beyazların yani o kadar ilginç bir hamle bulması lazım. Fil C5 bulması lazım. Ve fil C5'ten sonra at C4 gibi bir hamleyi bulup atı D6'ya koyması lazım ki o arada at F4 fikirlerine her zaman dikkat etmek zorunda belki de. O yüzden bana açıkçası bu çok imkansız geliyor. Ki hem Nurgül'e hem de Nihal Sarin'e imkansız gelmiş olacak ki burada kale C5 hamlesi oynandı ve kale C5'ten sonra kale çarpı C5, D çarpı C5 ve şimdi burada fil A5 ile o at tehdit ediliyor. O atın önemli kısımlarından bir tanesi tabii ki atın buradaki önemli F3 karesini tutmuş olması. Çünkü devamında siz böyle hemen vezir F3 gelebileceksiniz. Buraya da kapatıyorsunuz çünkü. O yüzden at F1'e dönmüş oluyor ve at F1'den sonra da şimdi burada fil C3'te muazzam bir hamleyi bulmuş oluyor Nurgül. Hem burayı kapatmış oluyor hem de aynı zamanda at F4'ü de belki de hazırlamış oluyor. Fil D4'te gelen diğer hamlelerden bir tanesi. Muazzam ataklar çıktı. Kale H6'ya gidiyor. Fil D4, şah E1, B4 ve şimdi A4'ün devamında fil C3 şah, şah F2. Burayı biraz hızlı geçtim çünkü sebebi de şu. Fil D4, şah E1, fil C3. Yani son hamleler bir hamle tekrarı ve burada hamle tekrarını bozan Nihal Sarin oldu at D2 ile. Şimdi tabii ki ben bunu sormadan edemedim. Direkt dedim yani burada at D2 oynamasaydı, şah F2 oynasaydı beraberliğe razı mı olacaktın ya da hangi hamleyi oynayacaktın diye sordum Nurgül'e. Ama önemli kısımlardan bir tanesi şu. Böyle oyuncular aslında süreleri az kaldığında özellikle artı 10 saniye gibi bir ekleme var. Hemen hamleleri tekrar ediyorlar ki böyle 20-30 saniye direkt kazanabilsinler diye. Nurgül'ün de yaptığı tamamen bu. Fil C3'ten sonra At D2 kapatmasaydı, şah F2 oynasaydı ne oynayacaktın demiştim. O da burada gerçekten kazanan hamleyi hiç daha kontrol etmeye at F4 olduğunu söyledi. At F4 vezir F3 bakıyordum dedi. Ve gerçekten de öyle. Eğer alırsa çünkü burada vezir F3 ile beraber çok güzel bir durum ortaya çıkıyor. Şah G1'e burada görüyorsunuz fil D4 gibi bir şey var. Ve devamında belki de vezir feda etmek zorunda kalacaksınız. Şahın da gidebilecek hiçbir yeri kalmıyor dikkat ederseniz. O yüzden bayağı sıkıntılı bir konum kalmış olacaktı. Şimdi fil C3, at D2 ve buradan sonra vezir A6 ile denemeye çalışıyor. Vezir A6'dan sonra tabii ki ilginç bir fikir var. Vezir bu çapraza bakıyor ve şahın da gidebilecek çok da fazla yeri kalmıyor. Şah F2 giderse yine fil D4'ler var ve tabii ki atın da buraya gelmesiyle vezir F1'e bakmış olacak. O yüzden dikkat etmek gerekiyordu buna ama Nihal Sarin burada vezir C2 oynuyor ve vezir C2'den sonra bu at E3'ü neredeyse tempoyla hazırlatmış oldu. Neredeyse değil, direkt öyle zaten. At E3'ten sonra da burada vezir F1'in mat olduğunu görürdük ama öncelikli bir kare G6 şah oynandı. Sonrasında burada bir şah H7 hamlesi ve Nihal Sarin'in 5 saniyesi kalmıştı. Yapacak çok da fazla bir şey yok dedi ve oyunu terk etti. Yapacak gerçekten fazla da bir şey yok. Burada oyun kayıp oluyor. Ancak birkaç tane feda ile falan burayı uzatabiliyorsunuz ancak. O da ancak uzatabiliyor zaten. Tabii ki vezir F1 matına bakıyoruz her zaman ama akla tabii şu soru da gelebilirdi. Neden at F1 olmuyor diye. Ona da tabii gördüğünüz gibi bir açmaz var. O yüzden at F1'i alamıyor. Ama belki oyunu uzatmak istiyorsanız önce kale H6 feda edebilirsiniz. Sonra da bir vezir C3 feda edersiniz ve mattan kaçmış olursunuz tabii ki. Böyle seçenekler de var. Ama gerçekten Nurgül'den güzel bir galibiyet. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Türk oyuncuların son dönemde çok fazla oyunlarını incelemeye başladık. Sizler de bunları desteklemek istiyorsanız, yani bu tarz içerikleri desteklemek istiyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Tabii ki biz her zaman hem Nurgül'ün hem Günay Mamazzade'nin hem Şahriyar Mamedyarov'un hem Recepov'un hem de Vahap'ın, tabii bu isimler uzayıp gidecek, Mustafa Yılmaz'ı da dahil edeyim çünkü birini dahil etmezsem sanki bana kırılırlar gibi hissediyorum. Oyunlarını burada incelemiş olacağız. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni videolarda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.